Kapıya kadar iterler ama kapıdan çıktın diye sen suçlu olursun. Kimse bilmez ne kadar sustun, ne kadar içine attın, kaç sabah gözlerin şiş uyandın. Çünkü onlar sadece sonucu görür. Hikayenin içini asla bilemez. Sana sabret derler, bir şey olmaz derler ama senin neye sabrettiğini hiç sormazlar sana. Sen her şeye rağmen gülümsedin ya, işte en büyük hatan da buydu abim. Herkes seni güçlü bildi. Ama kimse senin yorulabileceğini hiç düşünmedi. Sen defalarca kaldın, defalarca affettin, defalarca kendi kalbini hiçe saydın. Ama ne zaman ki gitmek zorunda kaldın, işte o zaman sana vazgeçtin dediler. Ama sen vazgeçmedin. Sen sadece kendini seçtin. Ve unutma abim, bazen gitmek değil, kalmak tüketir insanı. Sen kapıdan çıktın diye suçlanabilirsin ama en azından kendin için yürüyorsun. Bu hayatta kimsenin vicdanı olma. Çünkü sen sustukça onlar kendini haklı sanıyor.